Söyledi.
Baskıya ortak bir tepki göstermiştir halk. Bunu Sayın Başbakan'ın çok iyi anlaması gerekir. Çok iyi değerlendirmesi gerekir. İstanbul'da şu kadar kişi toplanacak Taksim'de ben oraya bir milyon kişiyi topluyor, toplayabilirim diyorsa bu da bir başka bölücülüktür. Toplumu böyle bir ayrışma sürecinin içine sokmak e, doğru değildir. Biz hiçbir zaman fırsatçılık yapmadık. Orada yapılan eylem Cumhuriyet Halk Partisi'nin eylemi değildi. Yapılan miting de C H P'nin mitingi değildi. Biz bayraklarımızı da oraya götürmedik. Dikkat ederseniz. Çünkü eylem halkın eylemi, bir partinin eylemi değil. Sayın Başbakan'ın çıkıp televizyonlara halktan özür dilemesi gerekiyor. Bunu bekliyorum. Bu erdemi yerine getirir mi? Bilmiyorum. Ama sağlıklı çalışan bir demokraside başbakanların yapması gereken ilk iş halkın önüne çıkıp size baskı uyguladık. Baskının sonucu siz tepki verdiniz. Hepinizden özür diliyorum diye seslenmesi gerekiyor.